İsrail ile Filistin arasındaki meseleyi tam olarak anlayabilmek için 3000 yıl öncesine kadar gitmek gerekiyor. Bu konuya ilgi duyanlar Tevrat'ın Yaratılış kitabını muhakkak okumalıdır. Kısaca özetleyecek olursak, kavmin kökeni Hz. İbrahim'e dayanır. Hz. İbrahim'in oğlu Hz. İshak, Hz. İshak'ın oğlu ise Hz. Yakup'tur. Hz. Yakup'un diğer adı olan İsrail, kavme adını vermiştir. Hz. Yakup'un 12 oğlu Yahudilerin 12 kavmini oluşturmuş olup bunlardan en büyüğü Hz. Yakup'un 4. oğlu olan Yehuda'nın kavmidir. Yahudilerin kökeninin bu kavme bağlandığı kabul edilir. Tevrat'taki anlatıya göre Hz. İbrahim yaşadığı şehirden ayrılınca Kenan diyarı denilen yere doğru göç etmiştir. Hz. İbrahim'in Kenan diyarına göç etmesi, Tanrı'nın Hz. İbrahim ve soyuna Kenan diyarında, bugün Filistin'i içine alan bölge, büyük bir ulus vaat etmesi nedeniyledir. Hz. İbrahim Kenan diyarına göç etmiş ve burada büyük ihtimalle Girit kökenli olan yerli halk Filistlerle karşılaşmıştır. Kavmi sonraki süreçte bu Filistler denilen kavim ile Kenan toprakları için mücadele içinde olmuştur. Bu kavim Hz. Davut döneminde mağlup edilmiştir. Hz. Yusuf döneminde Kenan diyarında yaşanan kıtlık ve Hz. Yusuf'un Mısır'da yönetici olması nedeniyle Hz. Yakup kavmiyle birlikte Mısır'a göç etmiş, sonrasında Kenan diyarı Mısırlılar tarafından ele geçirilince Yahudiler Mısır'da kalmış ve köleleştirilmişlerdir. Hz. Musa Yahudileri Mısır'dan çıkarmış ve vadedilmiş topraklara geri dönüşü başlatmıştır. Ancak kavim bu yolculuk sırasında Sina'da 40 yıl hapis kalmış ve bu sürenin sonunda Kudüs'e ulaşmışlardır. Burada asıl amaç bir tapınak inşa etmek olmuştur. Zira Yahudiler dualarını ancak tapınaklarda gerçekleştirebilirler. Hz. Musa tarafından asıl tapınak inşa edilinceye kadar mişkan yani çadır tapınak yapılmıştır. Tekraren ifade etmek gerekirse Yahudilik inancında ibadet, dua için tapınak zorunludur. Dualarının kabulü için bu tapınağın inşa edilmesi gerekmekteydi. Tapınağın inşası için Yahudilerin mücadelesi devam etmiş ve Hz. Davut döneminde Yahudiler bölgeye egemen olmuş, tüm kavimler bir çatı altında birleşmiş ve tapınak Hz. Süleyman döneminde inşa edilmiştir. Buradan sonra tarihleri belirterek ilerlemek mümkün. Kurulan bu birlik uzun sürmemiş ve Kudüs'ün kuzeyinde 10 kavimden oluşan İsrail Krallığı ile Kudüs ve güneyinde yer alan iki kavimden oluşan Yehuda Krallığı oluşmuştur. Bu bölünme ile birlikte bölgedeki diğer gruplar ayaklanmış ve bağımsız şehir devletleri oluşarak Yahudi egemenliği sona erdirilmiştir. Asurlular kuzeydeki krallığı işgal ederek buradaki 10 kavmi güneye yani Yehuda Krallığı altındaki Kudüs'e sürmüş, bağımsız şehir devletlerinin varlığı devam etmiştir.
Bir krallık olarak varlığını sürdürmeye devam eden Yehuda Krallığı, Babil Kralı Nebukadnezar tarafından kuşatılmış ve krallık, yani bölgede Yahudi egemenliği son bulmuştur. Ancak bu duruma Yahudi topluluklar isyan edince Kudüs'ü tekrar kuşatmış ve bu defa tapınak yıktırılmış, Yahudiler de Babil'e sürgün edilmiştir. Kudüs, Nebukadnezar tarafından işgal edilip tapınak yıkılmış ve Yahudi kavmi Babil'e sürülmüştür. 70 yıllık bir dönemi kapsayan bu sürgün, M.Ö. 538'de Perslerin Babil'i ele geçirmesi üzerine son bulmuş, Pers kralı Büyük Kiros sürgüne son vermiş ve yıkılan tapınağı da tekrar inşa ettirmiştir. Büyük İskender'in Mısır'a ilerleyişi sırasında bölge fethedilmiştir. İskender'in tahtta olduğu süre boyunca ona itaat eden, daha doğrusu isyan etmeyen Yahudi kavmi ölümünün ardından tekrar isyan ederek Yehuda Krallığı'nı Kudüs'te kurmuştur ki bu kuruluş Yahudi halkınca Hanuka Bayramı olarak da kutlanmaktadır. İskender'in ölümüyle imparatorluk parçalanmış ve bağımsız devletçikler oluşmuştur. Bunlardan biri olan Ptolemaios hanedanı altında varlığını sürdüren kavim daha sonra M.Ö. 200 yılında Selevkos İmparatorluğu'nun yönetimine geçmiştir. Bu dönemde tapınak yağmalanmış ve bir Zeus sunağı haline getirilmiştir. Selevkos Krallığı'nın zayıflamaya başladığı 165 yılı ile birlikte ayaklanmalar artmış, 164'te Makabi ayaklanması ile Haşmonahim Krallığı kurulmuş ve bu krallık 143 yılında bölgeye tamamen egemen olmuştur. Bu krallık Yahudilerin kurduğu son bağımsız devlettir. Haşmonahim Krallığı'nın yıkılışı sonrası Romalılar bölgeye egemen olmuş, Yahudilerin yönetimini ise Herodes'e bırakmışlardır. Bu dönemde Yahudi Krallığı bir ölçüde Roma'ya bağlı bir devletçik durumundadır. Herodes, işgaller ve ayaklanmalar döneminde yapılan ikinci tapınağı onarmış ve genişletmiştir. İşte Büyük Kiros'un inşa ettiği, Herodes'in ise genişlettiği bu tapınağın istinat duvarı olan ve bugün ağlama duvarı olarak bilinen parçası günümüze ulaşmıştır. Ağlama duvarı tapınağın parçası değildir. Tapınağın yükseldiği alanı çepeçevre sarar. Üstünde inşa edilmiş olan tapınağın yerinde ise bugün Kubbetüs Sahra yükselmektedir. Herodes sonrası Roma İmparatorluğu içinde tetrarşi ile yönetilen bir bölge olan Yehuda Krallığı, Yahudilerin isyanları nedeniyle sürekli kuşatma altında bulunmuş ve sonuç olarak Titus tarafından ikinci tapınak yıkılmıştır. Bu olayla birlikte Yahudilerin Kudüs bölgesinde bulunması da yasaklanmıştır. Bu nedenle Yahudilerin göçlerle farklı bölgelere dağılması hızlanmıştır.
1. Konstantin'in Roma hakimi olmasıyla birlikte Hristiyanlık da resmi din olarak kabul edilmiş, İznik Konseyi'nde dinin genel esasları belirlenmiş, Kudüs şehri Hristiyanlık için mukaddes bir şehir olarak öne çıkmış, İmparatorun annesi Azize Helena ise bir takım kutsal emanetlerle Hazreti İsa'nın defnedildiği alanı bulmuş ve burada 1. Konstantin Kutsal Kabir Kilisesi'ni yaptırmıştır. İslam dini için mukaddes bir şehir olan Kudüs, Müslümanlar tarafından fethedilmiştir. Abdülmelik bin Mervan tarafından Tapınak Tepesi'ne önce Kubbetüs Sahra, ardından da Mescid-i Aksa inşa edilmiştir. Bu yapının adı aslında Kıble Mescidi olup Mescid-i Aksa aslında Tapınak Tepesi'ndeki alanın tamamını ihtiva eder. Bu dönemde şehir Hristiyanlarla Müslümanlar arasında sürekli el değiştirmeye başlamıştır. Emeviler, Fatımiler, Kudüs Krallığı, Eyyubiler, Moğollar, Memlükler ve Osmanlı Devleti elinde 1100 yıllık bir güç mücadelesinin odak noktası haline gelen bölge, milliyetçilik akımlarıyla tekrar Yahudi toplumunun gündemine gelmiştir. Dünyada milliyetçi akımların önemli bir rol almaya başlamasıyla Yahudi toplulukları da etkilenmiş ve Avrupa'da Yahudi milliyetçisi grupların ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bu dönemde Siyonist hareketin kurucusu olarak ortaya çıkan Theodor Herzl, bağımsız bir Yahudi devletinin kurulmasına yönelik ilk görüşlerini Yahudi Devleti adlı kitabında 1896 yılında yazmıştı. Aynı zamanda bu fikrini deklare etmek, diğer Yahudilerin de desteğini almak için 29 Ağustos 1897'de 1. Siyonist Kongreyi toplamış, burada Filistin topraklarının satın alınması, bu alanlara finansal destek sağlayacak bir fon oluşturulması, satın alınan topraklarda bir Yahudi devletinin kurulmasına yönelik çalışmaların yapılması gibi kararlar verilmişti. Herzl, bu kongre hakkında "Ben Basel'de İsrail Devleti'ni kurdum. En geç 50 yıl içerisinde bu gerçek olacak" demiş ve gerçekten de İsrail Devleti bu kongreden 50 yıl sonra kurulmuştur. Filistin topraklarının Osmanlı Devleti elinde bulunması nedeniyle Herzl, 2. Abdülhamid ile görüşerek bu isteğini padişaha ifade etmek istemiş ve 17 Mayıs 1901'de bu görüşmeyi gerçekleştirmiştir. Görüşmede Filistin topraklarının satışına onay verilmemiştir. Yahudilerin tek bir alanda yaşamalarını uygun görmemiş olan 2. Abdülhamid, Mezopotamya'da değişik bölgelerde yaşayabilecekleri bir teklif sunsa da bu teklif de Herzl tarafından kabul görmemiştir. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti yıkılıp bölge İngiliz mandası altına girmiştir. Bu dönemde İngiltere Dışişleri Bakanı olan Arthur Balfour'un yayınladığı deklarasyonda ülkedeki, aslında Filistin topraklarındaki öteki sakinlerin medeni ve dini haklarının ihlal edilmemesi şartı ile bir Yahudi devletinin kurulmasına izin verilmiştir.
Bu müsaadeyle birlikte Yahudiler Filistin'de toprak alımı ve devlet kurma çabalarını yoğunlaştırmışlardır. Bu nokta önemli zira çoğu tenkit Araplar da topraklarını satmasaydı şeklinde geliyor ancak Yahudilerin bu şekilde satın aldığı topraklar alanın sadece %6'lık bir kısmını ihtiva ediyordu. Diğer bölgelerse işgal neticesinde İsrail'in eline geçmiş durumda. Pan-İslamizm hareketinin öncü kuruluşlarından biri olarak yapılan kongre, Siyonizm hareketinin karşıtı olması nedeniyle önemli dönüm noktalarından biri olarak görülür. Merkezi Kudüs'te yer alan teşkilatın 1931 kararlarında Beytül Makdis'in korunması, yeniden imarı ve Yahudi göçünün önüne geçilmesi konularına da değinilmiştir. 1947 Birleşmiş Milletler'in Taksim Planı. İkinci Dünya Savaşı'nda 6 milyondan fazla Yahudinin öldürülmesi, Yahudilerin kendilerine ait bir devlet kurmaları yönünde çabalarını oldukça hızlandırmış ve neticesinde Birleşmiş Milletler tarafından konu ele alınmıştır. BM tarafından yapılan Taksim Planı'nda Celil, Akka, Aşdod kentinden Refah kentine uzanan sahil şeridi, Batı Şeria ve Mısır sınırında bulunan Sahra bölgesini içeren 11.000 kilometre karelik alanda bir Arap devletinin kurulması, Yahudiler içinse Hayfa sahilinden Tel Aviv'e, Doğu Celil, Negev, Eilat ve Taberiye Gölü'nü içine alan 15.000 kilometre karelik bir devletin kurulması planlanmıştır. Kudüs, Beytüllahim ve civarındaki beldelerin ise uluslararası vesayet altında kalması hedeflenmiştir. Filistinliler ve Arap devletleri tarafından kabul edilmeyerek hiçbir zaman uygulanamamış bu plan halen dile getirilmektedir. Filistinliler tarafından kabul edilmeyen Taksim Planı, İsrail tarafından kabul edilmiş ve plana uygun sınırlar içinde yer alan İsrail Devleti David Ben-Gurion tarafından kurulmuştur. Ürdün Kralı 1. Abdullah 1937'de Filistin için önerilen ve içerisinde küçük bir İsrail'le geri kalan arazilerin Ürdün Krallığı'na bırakılacağı Pell Komisyonu'nu desteklemiş, Yahudilerin isteksizce kabul ettiği karar Araplar tarafından kabul görmemiş ve uygulanmamıştır. Yine 1946 ve 48 yıllarında İngiliz mandası altındaki Filistin'in bölünmesini desteklemiş, İsrail istihbaratıyla çok defa görüşme yapmış, bu görüşmelerde karşılıklı olarak bölünmede ve 1947 İngiltere bağımsız bölünme planı üzerinde mutabakat sağlanmışsa da kralın öldürülmesiyle hayata geçirilmemiştir. 1956'da başlayan Tiran Boğazı üzerindeki anlaşmazlık, Mısır'ın deniz geçiş yollarının İsrail gemilerine kapatılması üzerine İsrail'in Mısır'ı işgal etmesi ve Süveyş krizi olarak bilinen olayların sonucunda Tiran Boğazı İsrail gemilerine yeniden açılmış olsa da Mayıs 1967'de Mısır Devlet Başkanı Cemal Abdülnasır, Tiran Boğazı'nın yeniden İsrail gemilerine kapatılacağını duyurmuş, daha sonra Mısır ordusunu İsrail sınırındaki savunma hatlarına doğru harekete geçirmiş ve tüm UNEF personelinin derhal geri çekilmesini emretmiştir.
Bunun üzerine 5 Haziran 1967'de UNEF bölgeyi terk etme sürecine başlayacağı gün İsrail ani bir hava harekatı düzenleyerek Mısır'ın hava kuvvetlerinin tamamını bir günde imha etmiş ve aynı gün Gazze şeridine kara harekatı düzenlemiştir. Sonuç olarak Sina Yarımadası'nın boşaltılmasıyla savaşın 6. gününde İsrail, Sina Yarımadası'nın tamamını ve Doğu Kudüs'ü işgal etmiştir. 6 gün savaşları sonrasında Doğu Kudüs'ü işgal eden İsrail'in 2 yıllık işgal sürecinin ardından 21 Ağustos 1969 tarihinde Mescid-i Aksa yakılmış, yangına müdahale edilmesi İsrail güçleri tarafından engellenmiş ve 5 saatlik yangının sonunda yapı ciddi oranda hasar almıştır. Savaş Yahudi dini bayramı Yom Kippur'un kutlandığı tarihlerde ilk defa Mısır'ın saldırısıyla başlamıştır. 1967'de İsrail tarafından işgal edilen bölgelerde cereyan eden savaşta Mısır'ın nihai hedefi Süveyş Kanalı'nın doğu yakasında güvenli bir alan elde etmek ve işgal altındaki Sina Yarımadası'nın geri kazanımını sağlamak olmuş, ancak savaşı İsrail kazanmıştır. Savaş sonrası Sovyetler Birliği ile ilişkileri kesmesi sonucu Kudüs'ü ziyaret ettiği 19 Kasım 1977 tarihinden itibaren İsrail'le iyi ilişkiler geliştiren Enver Sedat, 17 Eylül 1978 tarihinde ABD'nin arabuluculuğunda İsrail'le masaya oturarak Camp David Sözleşmesi'ni imzalamıştır. Bu anlaşmayla Mısır, İsrail'i tanımış, İsrail de 6 gün savaşında ele geçirdiği Sina Yarımadası'nı Mısır'a geri vermiştir. Barış çabalarının sonucu olarak Menahem Begin'le birlikte 1978 yılı Nobel Barış Ödülünü alan Enver Sedat, Mısır'da gerçekleştirilen bir suikast neticesinde öldürülmüştür. Ve 1980 İsrail'in Kudüs'ü başkent ilan etmesi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu 478. madde gereği BM tarafından tanınmadı. İsrail işgaline karşı Arap halkının ilk isyanı olan 1. İntifada 1987'de başlamıştır. 1991'de gerileyen direniş, 1993 Ağustos ayında Norveç'te Özerk Filistin yönetiminin kabul edildiği Oslo Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona ermiştir. İsrail, 1980 tarihinde Harem-i Şerif bölgesinde başlatılan arkeolojik araştırmaları sebep göstererek Tapınak Tepesi'nde bir tünel açmıştır. Eskişehir bölgesindeki Ömeriye Okulu'ndan Burak yani Ağlama Duvarı'na kadar uzanan tünelin aynı zamanda Filistinlilerin mülklerinde de derin çatlaklara yol açması nedeniyle bir sorun olarak öne çıkmıştır. Oslo Antlaşması İsrail tarafında muhalefete neden olmuş ve 1995'te anlaşmayı imzalayan Başbakan İshak Rabin suikastla öldürülmüştür.
Yerleşim planlarında yaşanan anlaşmazlıklar sürmüş, çözüm arayışları da sonuçsuz kalmıştır. Bu ortamda İsrail muhalefet lideri Ariel Sharon 28 Eylül 2000'de Likud Partisi'nden bir delegasyon ve yüzlerce ayaklanma polisiyle Tapınak Tepesi'ni ziyaret etmiş, Filistin yönetiminin güvenlik şefinden gezi esnasında bir problem çıkmayacağına dair alınan teminattan sonra turist ziyaret saatlerinde alana girmiş, ancak bu durum sembolik bir başkaldırı olarak yorumlanarak Filistinliler tarafından protesto edilmiştir. Bu ziyaretten bir gün sonra kılınan cuma namazı sonrasında Kudüs'te büyük ayaklanmalar meydana gelmiş, ardından ayaklanmalar Batı Şeria ve Gazze'ye de yayılmıştır. Bu yüksek tansiyon 12 Ekim'de Ramallah'ta iki İsrail askerinin tutuklanmasıyla daha da artmış, tutuklu askerler ajan oldukları iddiasıyla karakolu basan Filistinli bir grup tarafından öldürülmüş, bunun üzerine İsrail hava saldırılarıyla Batı Şeria ve Gazze şeridindeki Filistin yönetimine ait hedefleri vurmuş ve ölümlerin gerçekleştiği karakolların boşaltılmasını sağlamıştır. Bu şekilde başlayan olaylar 2003 yılında Harem-i Şerif'e giriş çıkış düzenlemesi adı altında Yahudi girişlerinin serbest bırakılması ve Müslümanlara kısıtlama getirilmesi provokatif olarak yorumlanan uygulamalar neticesinde devam etmiştir. İntifada 2004 sonu Yaser Arafat'ın ölümüyle 2005 başında Mahmut Abbas'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle deklare edilen bir anlaşma olmaksızın sona ermiştir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Doğu Kudüs ve Filistin topraklarında yasa dışı yerleşim faaliyetlerini durdurma talebi, ABD tarafından Kudüs'ün İsrail'in başkenti olarak tanınması. Günümüze dek özellikle Müslümanların kutsal günlerinde yoğunlaşan İsrail saldırıları devam etmiş, Filistin halkı Batı Şeria ile Gazze şeridini ablukaya almıştır. Bu ablukayı delme girişimleri de günümüze dek devam etse de bir sonuç alınamamıştır. 7 Ekim 2023'te son yıllarda ablukanın delinmesi yönündeki en ciddi harekat El-Kassam Tugaylarının İsrail sınırına giriş yapmasıyla başlamıştır. Ancak daha sonra İsrail Gazze şeridine sayısız saldırı gerçekleştirmiş ve bu saldırılarda 7 Ekim'den bu yana yaklaşık 17 bini çocuk, 11.378'i kadın olmak üzere 41.615 Filistinli ölürken 96.359 kişi ise yaralanmıştır.